Merhaba arkadaşlar. Statik tablo yöntemini, <clears throat> yöntemini bir kez daha göreceğiz. Bu sefer şeklimiz biraz karmaşık. Bu şekil için dört parça. Şöyle çizelim. Bu alan, bu alan, bu alanımız. Sonra bu alanların tamamı olacak. Tablo yöntemini şu şekilde bir açayım. Bir olsun ilk parçamız, tüm alan. X uzunluğu, Y uzunluğu, alan, A Y, A X, A Y uzunluğu, A Y çarpımı. X uzunluğumuz otuz. Niye? Burası altmış, altmışın yarısı otuz. Y uzunluğumuz yirmi iki buçuk. Alanımız iki bin yedi yüz. Şuraları biraz daha genişletelim. A X ve A Y. Tablo yöntemiyle ağırlık merkezini bulacağız. iki bin yedi yüz çarpı otuz seksen bir bin. iki bin yedi yüz çarpı yirmi iki buçuk altmış bin yedi yüz elli. Ve iki diyorum. Önceki gösterdiğimden farklı olarak gördüğünüz gibi bu alanlardan hiçbir parça eksik değilmiş gibi davrandık. Bu parça şimdi e, ikinci, üçüncü ve dördüncü parçaları, yani bunları buradan her birinden tek tek çık, birinci parçadan hepsini çıkartıp öyle hesaplayacağız. Bu yüzden bazı değerlerine eksi vereceğiz. İlk parçamız eksimiz on beş.
Buradan şurası. Bu bir üçgen. Ağırlık merkezi buradan üçte biri olduğu için on beş. Hatta uzunlukları şuradan hesaplayabilirsiniz. altmış, altmıştan on beş çıkardığımızda kırk beş, kırk beşin üçte biri on beş. Yani burası on beş. Ağırlık merkezi on beş santimetre. Buradan burası bu uzunluğun üçte biri. Üçgende ağırlık merkezi öyle bulunur. Y uzunluğumuz otuz sekiz. Burada da Y uzunluğu olarak şurayı aldık. Ağırlık merkezi burada olduğundan dolayı X'e göre uzunluk ve Y'ye göre uzunluk almamız gerekiyor. Orijin noktasından. Bu yüzden otuz sekiz fazla çıktı. Yani şu kısmı almadık. Dikkatini çekerim, şu kısmı aldık. Alanı yirmi bir çarpı kırk beş, yirmi dört, otuz beş, yirmi bir çarpı kırk beş bölü iki üçgenin alanı. O da eksi dört yüz yetmiş iki virgül beş virgül beş. A X ile çarptığımızda yedi bin seksen yedi buçuk eksi tabi. Y ile çarptığımızda on yedi bin dokuz yüz elli beş. Bu da eksi tabi. Şimdi üçüncü parçaya denk gelelim. elli iki buçuk, otuz yedi buçuk.
Üçüncü parçamızın ağırlık merkezi tam orta noktası. Buradan bu uzaklığı aldım. X uzaklığımız elli iki buçuk. Buradan bu uzaklığı aldım. Y uzaklığımız otuz yedi buçuk. Alan on beşin karesi eksi iki yüz yirmi beş. Ee, X ile çarparsak on bir bin sekiz yüz on iki buçuk eksi tabii. Eksi Y ile çarparsak sekiz bin dört yüz otuz yedi buçuk. Ve dördüncü parçamız, son parçamız, yarım dairemiz otuz X uzunluğumuz tam orta noktada olduğu için burası. Sonra dört nokta yirmi dört. Burada şöyle bir durum var. dört nokta yirmi dört dört pi bölü üç pardon dört R bölü üç pi. Bu yarım dairenin ağırlık merkezinin formülüdür. Alanımız yüz elli yedi nokta sekiz sıfır sekiz. X ile çarparsak dört bin yedi yüz on iki nokta dört. Y ile çarparsak eksi altı yüz altmış altı. Şimdi toplamı yazarsak bin sekiz yüz kırk beş virgül kırk iki elli yedi bin üç yüz seksen yedi virgül altı üç yüz seksen yedi bin düzeltiyorum şunu.
üç yüz seksen yedi bin elli yedi bin üç yüz seksen yedi virgül altı, otuz üç bin altı yüz A Y otuz üç bin altı yüz doksan bir nokta beş, otuz üç bin altı yüz doksan bir nokta beş. Buradan bu kalan alanın ağırlık merkezini bulabilmek için X düzleminde A X'lerin toplam A X bu bölü toplam alan bu. yedi virgül altı bölü toplam alanımız bin sekiz yüz kırk beş virgül kırk iki. O da eşittir otuz bir virgül sıfır dokuz. Y düzlemi için, yani X'ten otuz bir virgül sıfır dokuz kadar ileride. Şurada bir yerde X düzleminde, Y düzleminde otuz üç bin altı yüz doksan bir buçuk bölü bin sekiz yüz kırk beş virgül kırk iki. O da on sekiz virgül yirmi beş. Burada birimleri ne yazarsanız bunların sonuçları da o birim çıkacak. Diyelim ki, gerçi burada santimetre olarak vermiş, doğru. Buraya da santimetre. on sekiz nokta yirmi beş, yirmi dördün yarısı on iki. O da şurada bir yerlerde olacak. Yani bu cismin ağırlık merkezi burası.
Öncekinde e, parça parça bölmüştük ve alanları toplamıştık. Bu sefer tam parça kabul ettik ve bunun içinden alan çıkardığımızı kabul ettik. Alan çıkardığımız için de e, ağırlık merkezinin değişti, de, değişeceği için çıkarma yöntemiyle ağırlık merkezi bulduk. Bu tablonun da ikinci bir durumdur. Evet, bu dersimiz buraya kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın.